Haşlanmış yumurta verdim tavuklarıma. Maalesef bunu kitlemek zorundayım. Bu hanım kız gidip yumurtaların üstüne yatıyor. Gurk olmuş kendisi. E, tavuklarıma haşlanmış yumurta veriyorum çünkü e, nasıl söylesem e, hayvanlarımın hastalanmaması için ben elimden geldiğince onları kaliteli ve sağlıklı beslemeye çalışıyorum. Su temizlikleri, yem temizlikleri benim için çok önemli. Çünkü sonuçta ben bu hayvanların yumurtalarını yiyorum. Onlar temiz yerse ben de temiz yemiş olurum. Keyifçi kız gene geldi. Keyifçi kız gene geldi. Gelin bakalım. Heh? Seninle biz ne yapacağız anlayamadım. Sen niye gelip yatıyorsun sürekli? Uykucu şirin gibi ha? Senin kafanı koparacağım sonunda. Duydun mu seni? Senin de saçlarına toka takacağım saçlarına. Bu saçlarına toka takacağım senin de. Evet. Gelin bakalım. Boksör tavuğumuz biraz düzeldi. Ayağında ufak bir aksama var ama bu dıştan etken bir hastalık değil sanırsam. Ayağına bir şey batmış. E, parmağı şişmiş. Evet Elvis. Sen anlat bakalım, anlat bakalım. Bu kızımızın adı Perçemli. Kendisi de yeşil yumurtacı. Arkadaş bu tavuk dünyası çok acımasız ya. Gücü yeten yetene. Ciguli konuş bakalım Ciguli. Neyse size Ciguli'yi yakından göstermek adına sevmeye çalışayım ama bu birazcıkın atik bir horoz. Gel bakalım, gel bakalım, gel gel gel. Hıyar horozum benim. Gel gel gel. Çok akıllı bir horoz. Civcivleri hiç dövmez, tavukları hiç dövmez ama kavga eden tavukları ayırır. Felaketle dövüşür. Ee, daha önce kendisi ferik bile olmamışken e, dövüştüğü horozlar vardı. Tabii onlardan dayak yiyordu ufak olduğu için ama e, erişkin olduktan sonra hepsini paraladı. Hepsini <laughs> sırayla tokatladı diyelim. Bu benim en yaşlı tavuğum Karamel. Yanındaki de papaklı bir. Fotuklu da diyebilirsiniz. Bu da iki. Bunlar üç taneydi. İki tane kaldı. Birisini komşuya verdik. Sattık daha doğrusu. Çok hoşuna gitti onun da. Bu kızımın adı da Kartopu. Bu kız da çok uysal. Neredeyse üstüne basıyorum bazen ben bunun. Keyifçimiz dibimizden ayrılmıyor. Yalnız bugün şey biraz keyifsiz. Dik kuyruk. Gel bakayım buraya. Seni köpek seni. Gel buraya gel gel gel. Elvis beni gagalıyor buradan. Bilmem görebiliyor musunuz? Bakın bakın. Edepsiz Elvis. Ne yapıyor kız sen? Seni gebertirim.
Dik kuyruk gel bakalım buraya. Hayranların seni merak ediyor dik kuyruk. Ha, keyifsiz misin sen kızım? Sen bu aralar keyifsiz misin? Ne oldu sana? Ne oldu kız sana? Ya bunun asiliği bir acayip. Yağmur yağarken bütün tavuklar içeride, çıkıp tek başına geziyor koca ovada. Bunu bir şey kapacak sonunda. Çünkü hiçbir şeyi umursamıyor. Yani ben bunun sonunun kötü olabileceğini düşünüyorum ama umarım olmaz. Seviyorum kendisini. Değil mi kız dik kuyruk? Seni seni senin saçlarını var ya, senin saçlarını. Saçlarına fön çekeceğim. Kurdele bağlayacağım. Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu kız seni edepsiz. Bu da benim yaşlı tavuklarımdan fotuklu bir, papaklı bir, ne derseniz deyin.